Herkese merhaba, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe. Ee, Rüzgar zaten biliyorsunuz babaannesinde. Biz de market alışverişine gideceğiz. Ben de hazırlandım. Eşimin gelmesine az bir süre kaldı. Ee, aşağı inmeden, o geldiğinde aşağı ineceğim çünkü sizlere açılışı yapayım dedim. Bugün bir e, kargo aldım. Zilin çalmasına çok şaşırdım. Kapıyı açtım, bir kargonuz var dediler. Böyle hiç beklemiyordum da. Adresimi de acaba kim biliyor falan filan diye düşündüm. Sonra üzerinde Şanlıurfa yazıyordu. Aklıma Özlem abla geldi. Dün hikayesinde paylaşmış, annesiyle ailesine hediyeler göndermiş. Ve onların içinde ben de varmışım. Gerçekten çok çok mutlu oldum. Ee, saatlerdir burada bekledi kargom. Ee, üç saat falan oldu yaklaşık. Şimdi dedim geleyim açayım. Üzerine de sprey falan sıktım. Kolonya yani. Şimdi dedim açayım. Sizlerle de beraber açmak istedim. Buradan Özlem ablaya çok çok teşekkür ediyorum. Beni çok mutlu etti. Çok da şaşırttı. Adresimi eşimden almış. Eşim de hiç bana çaktırmadı. Çok farklı bir duyguymuş böyle kargo almak. Şimdi sizlerle beraber açalım. Ne göndermiş bakalım. Hemen bir bıçak aldım geldim. Ee, önce bir an önce açmam lazım. Şimdi eşim arayabilir. İn aşağı diye. Demek ki bıçağa gerek yokmuş. Yok, şurayı açmam lazım. Aynen. Şuradan şöyle göstereyim ilk baştan. Şöyle e, dur yakından göstereyim. Bunlar Şanlıurfa'ya özelmiş, yöreselmiş. Böyle ikili fincan e, var. Sonra lokumlu. Gözükmüyor, sarılı şu an ama açmayayım. E, eve geldikten sonra açarım. Bir ara buna uygun tepsiyle sunum yaparım inşallah. Çok güzel gözüküyor. Sonra e, Türk kahvesi göndermiş. Biliyor ki kahve sunumu yapmayı, kahve içmeyi çok seviyorum. Böyle çok şaşırdım ya. Burada da Antep fıstığı göndermiş.
Sonra bu nedir? Bunu hiç bilmiyorum. Şöyle yakından sizlere de göstereyim. Aynı biz annemin e, yaptığı kavurga çetene gibi bir şey ama onlar da ismi ne bilmiyorum. Sonra böyle e, üç paket çikolata ve özellikle yeni yılda gelmesini istemiş yılbaşında ama gelmeyecek diye üzülüyormuş Özlem abla. Bugün şans bugünden geldi ve çok mutlu oldum ya. Burada da zarf var. Sevgili Sinem, yeni yılın sağlık, mutluluk getirsin inşallah. İngiltere'den selamlar, gurbette Özlem abla yazmış. Gurbette Özlem ablam ya. Ben onu gerçekten çok seviyorum. Sık sık konuşuruz. Onun da bir kanalı var bu arada. Zaten ara ara topluluğumda paylaşıyorum. Bilmeyenler için e, İngiltere'de kızıyla birlikte yaşıyor. Bu e, reklam amaçlı veya onu paylaşayım amaçlı bir kargo olmadığını biliyorum. E, beni çok sevdiğini, böyle ben e, yeni fincan bir şey aldım da direkt ona gösteririm. O da beni mutlu etmek için yollamış. Ama yine de siz e, onun kanalına bakmak isterseniz buraya kanalın ismini yazarım. Zaten Gurbette Özlem. E, açıklamalar kısmına da kanalının linkini koyarım inşallah. Çok çok teşekkür ediyorum Özlem abla. İyi ki varsın. Beni çok mutlu ettin gerçekten. Bu benim ilk kargomdu. Farklı bir duyguymuş. Hatta şunu bir şöyle. Ay, eşim arıyor. Şu diğerini de göstereyim. Ben ona dönerim artık. Bu da lokumlu. İnşallah eşimle birlikte güzel sunumlu, bol muhabbetli kahvelerimiz olur inşallah. Buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Şimdi ben burada kapatayım. Eşim gelmiştir aradığına göre. Bir an önce gidelim market alışverişimizi yapıp gelelim. Şu an marketten çıktım. Eşimi bekliyorum. Ben market arabasıylayım burada. O da arabayı alıp gelecek. Adagross'a geldim. Buradan da A yüz bir BİM'e geçeceğiz. Maske gözlerimi kapatıyor iyice. İnşallah sesim geliyordur. Şimdi tekrar e, arabaya geldim. Şu maskemi indireyim.
Millet bana bakınca utandım, çekmeye devam edemedim. Adagros'tan bayağı bir şeyimizi aldık ama her zaman olduğu gibi A yüz bir BİM'den alacaklarım ayrı. Bulaşık tabletini pahalısından alacaktım ama dedim ki bu ayda A yüz birinkinden alayım. Gerçi oraya gittiğimde indirimde başka markalar bulursam alırım diye düşündüm. Saat bu arada yediye geliyor. Bir saatimiz var. Bir saat içinde de inşallah A yüz bir ile BİM'i halledersek işimiz tamamdır. Haftaya falan da pazara. Gerçi pazara gidince de dolduruyoruz. Şimdi aldığımız poşetleri eve çıkardık. Dedik ki rüzgar alıp geldikten sonra çıkarması zor olur. Asansöre bindik. Of, rüzgar aramayı. O kime mesajı? Benim mesajlarım mı sana düşüyor? Anne diyecektim işte rüzgar almaya gideceğiz. Yorulduk. Ellerim ağrıdı. Neyse şimdi kapatayım da. Rüzgarı aldık, eve geldik. Ellerimizi falan yıkadık. Şöyle bir oturdum, biraz dinleneyim. Çok acıktık. Ee, eşim de yemek yemedi. Ben de yemedim. Çiğ köfte yiyeceğiz. Zaten kıvırcıklarım yıkanmış, dolaptaydı. Çiğ köfteyi çıkarayım. Bir de kalkayım, ayran yapayım. Yemeği yiyelim. Ondan sonra yaptığımız market alışverişini size gösteririm. Rüzgarı almaya gitmeden önce de söyledim. Alışveriş poşetlerini getirdik. Koyduk. Onlar biraz bekledi. İşte yemeği yiyeyim edeyim diyene kadar biraz daha bekler. Sonra sizlere gösterir. Sonra siler yerleştiririm artık. Öyle. Çok yoruldum. Evet, şimdi geldim. Aldıklarımı halının üstüne koydum. Bir kısmını sildim. Şimdi size göstereceğim tek tek. Ama nereden başlasam hiç bilmiyorum. Nereden başlayayım? Alışverişimiz e, Adagross, Bim, A yüz bir. Adagross her yerde var mı bilmiyorum ama Ankara'da var belli bölgelerde, değil mi? Bir yerde değil Ankara'da.
Bilmiyorum, birkaç yerde olması lazım.
Birkaç yerde, biz de bilmiyoruz. Ee, Adagross, Bim, A yüz bir dediğim gibi şöyle A yüz birden yoğurt aldım. üç kilo. Zaten çok detay vermeme de gerek yok aslında. iki tane böyle BİM'den süt aldım. Evde daha da süt var. Ben aylık alışveriş yaptığım için çok alıyorum süt falan. Bir daha hani markete gidip uğraşmıyorum. Ondan sonra şöyle bir A yüz birden üçgen peynir aldım. Normalde Lavaş Grit oluyor galiba markası. Yanlış söylüyor da olabilirim. Onu seviyorum ama unuttum oradan almayı. O yüzden A yüz birin üçgen peynirinden aldım.
Şöyle e, çubuk peynir aldım. Bizim evimize ilk defa bu tarz bir peynir giriyor. E, daha önce biri dedi bana ama tam bilmiyorum. Böyle değişik peynirler denetti Rüzgar'a yemesi için dediler. Çünkü Rüzgar peynir falan yemiyor. Çubuk peynir aldım. Top peynir de alacaktım ama çubuk peynir alayım dedim. Bunu deneyelim. Bakalım Rüzgar yiyecek mi? Bim'den aldım. Büyük ihtimal bunu. Kerem markası. Şöyle Torku'nun bir süzme peynirini aldık. Fiyat vermeme gerek var mı bilmiyorum. Hatırladıklarını söylesen. Mesela peyniri sen aldın.
On buçuk.
On buçuk. Sonra şöyle iki tane bizim marka margarin aldım. Ben margarin kullanıyorum kurabiyelerde falan. Tereyağı kullanmıyorum. İki tane de şöyle Sole marka aldım. Özellikle şu soleleri kurabiyede. Bunları da pilav falan yaptığımda içine katarsam diye. Tereyağlı e, yapmak da istiyorum ama en son aldığımız tereyağı kokulu. O yüzden hiç sevmiyorum. Kokusuz olduğunda tereyağı pilava ondan kullanıyorum. Şunları da şuraya vereyim. Böyle Tukaş marka jalapeno turşusu. Ondan aldık. O da altı lira gibi bir fiyatı vardı. Şöyle Bim'den bir tane tüm tavuk aldık. Benim eşim maalesef ki tavuğun sadece göğsünü yiyor. Bu tavuğu haşlıyoruz. Suyunu çorba gibi içiyoruz. İçine de tavuğunu didiyoruz. Eşim sadece göğüs kısmını yiyor. O yüzden bizim evimize öyle çeşit çeşit tavuklar girmiyor. Ben mesela kanat severim. Eşim hayatta yemez. Arada but alırım. Öyle işte ya. Sonra şöyle Adagros'tan e, bazlama aldık. Böyle buzluğa atıyorum ben. Arada çıkarıyorum, tost yapıyorum. Veya hemen alıp kullanıyorum. Yine Bim'den e, haşhaş ezmesi aldım. Şöyle geleyim de. Haşhaş ezmesi aldım. Geçenlerde haşhaşlı çörek yaptım. Bayağı da sevdim. Yine yaparım diye bir tane aldım. sekiz buçuk lira gibi bir fiyatı vardı. İki tane alacaktım ama dedim bir tane alayım. Sonra Kut markasının hazır kesilmiş pişirme kağıdını aldım. Bunun fiyatı da altı buçuk lira gibi bir şeydi. Adagros'tan Signal'ın Signal <laughs> e, neyse detayını vermeyeyim. Böyle diş fırçasını aldım. Şöyle yakından göstereyim. Ben bu diş fırçasını çok seviyorum. Daha önce de kullandım ama çok pahalanmış. yirmi beş otuz lira gibiydi ama bugün on üç doksan gibi ya da on iki doksan o civarda bir fiyata düşmüş. Kendime bir tane aldım. Eşim malum benim kadar diş fırçalamadığı için onun çabuk eskimiyor da. Evde şarjlı diş fırçası da kullanıyorum ben ama bununla da hemen daha hızlı oluyor. Şöyle Soyalan markasının kilitli buzdolabı torbasını aldım. İlk defa aldım. iki doksan falandı. Çok ucuzmuş. Dedim böyle alayım. Aslında normal alacaktım ama.
Knorr'un şöyle tavuk bulyonunu aldık. Biz pilavlarda ben tavuk bulyon kullanıyorum. Bazı yemeklerde de kullanıyorum. Seviyoruz da. Zararlı diyenler olabilir ama alışmışız. Adagros'tan şöyle bir e, bayan nakışlı peluş babet patik falan işte. Bunu aldım. Aslında eşimi düşünerek aldım. Çünkü ben eşime terlik alıyorum. O benim evdeki patiklerimi falan giyiyor. O giyerse diye onu aldım. O giymezse ben giyerim. Çikolata. dört tane şöyle Ülker çikolatalı gofret aldım. Eskiden evimize pek fazla çikolata girmezdi ama şu sunum yaptığımız süre boyunca daha fazla çikolata tüketmeye başladık. Ve evde dursun diye dört tane Ülker çikolatalı gofret aldım. Sonra iki tane e, A yüz birden aldım bunu. Ben şeklini göstereyim. Siz zaten bulursunuz. Yine bunları sunumda kullanmak için aldım. beş tane de e, Albeni'nin tane tane çikolatasını aldım. Bunu sunum munum için değil. Bunu gerçekten çok sevdim. Geçenlerde aldım ve bunu kendim yiyorum. Normalde çok da çikolata falan yemem ben abur cubur. Ama bunları kendime aldım. Neyse abur cuburu bırakayım da şuradan göstereyim. İki tane tavuk döner aldım böyle paketli. Bayağıdır almadığımızı fark ettik. Bazen iyi oluyor böyle, Rüzgar da seviyor. Alır yaparız diye böyle iki tane tavuk döner aldım. A yüz birin böyle e, sucuğunu aldım. Bir tane ekmek aldım. Şöyle onlu pakette e, Nescafe aldım. Bunu da eşim de tüketiyor. Ben de tüketiyorum. Arpa şehriye ha. Bir tane böyle arpa şehriye aldım. Bir paket e, kırmızı mercimek aldım. Bir paket de e, cin mısır aldım. Şöyle Bim'in e, pirincini aldım. Erdoğan sen de şıkırdatma da. Ses çok az gelir. Bim'in pirincini aldım. Bu ara artık hep Bim'in pirincini kullanıyorum. Eskiden yayla falan da kullanıyordum ama bana göre Bim'inki daha güzel. Bununla daha güzel oluyor pilavım. Bir tane mi makarna almışız?
İki tane almıştık.
Ha, biri de şehriye mi? Kelebek almadık mı?
Evet.
Neyse, bir tane makarna çıktı şimdilik. Bunu da yoğurtlu makarna yapmak için benim eşim çok sever yoğurtlu makarnayı. Sonra orada şöyle Sunny'nin kolası diyeyim, fantası diyeyim artık her neyse. Eşim onu aldı. Rüzgar'a şöyle üç tane meyve suyu aldık. Şeftalili. Arada iyi oluyor, içiyor.
Şöyle eşim enerji içeceği almış. Şuradan unu göstereyim önce. Şöyle küçüğünden kaç kilo? iki kiloluk un aldım. Evde de var diye hatırladığım için dedim bu kadar yeter. Şunu da vereyim. Sıvı yağ aldım. elli yedi lira mı? elli altı lira mı?
elli altı.
beş kilosu Bim'in kendi markasınınkini aldım. dört buçuk kilosu altmış bir liraydı. Dedim Bim'inki olsun. Torku'nun aktı mı? Akmadı. Torku'nun beş kilo toz şekerini aldım. yirmi beş lira mı? yirmi üç lira. Öyle bir şey olması lazım. A yüz bire girdiğimizde biz daha uygun almışız dedik. Biz Adagross'tan aldık. Adagross'ta indirimler vardı. Sonra şöyle altılı maden suyu aldım. Kamerayı salladım. Sonra altı tane işte havlu kağıt. Artık ne diyeceğimi unuttum. Yavaş yavaş göstereyim. Kafam karıştı. Şöyle iki tane e, lamba aldım, ampul aldım. Evde dediğim gibi geçenlerde sürekli patlıyor, eksikler vardı. İki tane de şimdi aldım. Daha da almaya devam edeceğim tabii ki. Sonra Bingo'nun mor çiçekler. Neresi ki bu? Mor çiçekler diyor. Böyle yumuşatıcısını aldım. on üç lira. Değil mi?
on beş civarı falan diyor.
Acı acı clear bakmıyor. Signal. Ben daha ucuz diye hatırlıyorum. Dur bekle. Perus, Max Perus. Acı Bingo. on beş doksanmış. Demek ki on üç doksan olan farklı. on beş doksan böyle yumuşatıcı aldım. Bir tane aldım. Yetmeyebilir ama biterse alırım dedim. Evde de biraz var. Sonra e, takipçim bana Instagram'dan söylüyordu. Sinem bak bunu kullan, bu iyi, işte denedim memnunum falan dedi. Ace'nin çamaşır suyu. Geçen ayda alacaktım ama geri vazgeçtim küçük olduğu için. E, artı çamaşır suyu ve yağ çözücü diyor. Ama bana dedi ki mor olanını al. Ben de baktım. Şimdi bu da mor geldi bana, bu da mor. Yani bu koyu mor, bu açık mor gibi geldi. Pembe de duruyor olabilir. Kararsız kaldım. Ee, normalde Bim'in kendisinin bir tane Domestos'unu alacaktım. Bu ikisini aldım. Bakalım deneyeceğim. Çok memnun kullananlar.
Sonrasında yine takipçim e, bunu çok övdü. Fırın, ocak için falan. Bunu da e, A yüz bir'de on liraydı ama ben Adagross'tan sekiz doksana aldım. Bu da yağ çözücü. Sonra şu meşhur sarı Axperos sarı güç. Bu da aynı markanın banyo temizleyicisiymiş. Dedim bu sefer de bunu alayım. Aslında Bim'inkini alıyordum ama denemek için bunu alayım dedim. Bunun fiyatı da altı lira falan olması lazım. Şöyle Bim'den bir tane cif aldım. Bunu banyo için aldım. Normalde mutfağa ben Domestos katkılı olanını bulup onu kullanıyorum. Bunu sadece banyo için kullanacağım. Cif aldım. Sonra şöyle bir tane makine parlatıcısı aldım. Genelde de Bim'in veya A yüz bir'in kullanıyorum. Ay bacaklarım uçtu. Şöyle Clearman'in şampuanını aldık. Bunu eşimle beraber kullanıyoruz. Eskiden Elidor, Pantene falan kullanıyordum ama en iyisi Clear bence. Bu sefer şey yoktu. Bu limonlu olanını bulduk. Bunu aldık. Bu da indirimdeydi. on sekiz.
Evet.
on sekiz lira. Şöyle bir tane de beyaz sirke aldım. Temizlikte falan kullanıyorum ara ara. Kokusunu hiç sevmesem de. Bulaşık tableti olarak Fairy alayım dedim. Finish alayım dedim ama çok pahalı geldi. Dedim neyse bu ayda A yüz birinkini alayım. Ben A yüz birinkinden memnunum. Ee, daha önce Bim'inkini kullandım. Hiç beğenmedim. Ben bulaşıkları yıkadığımda hep kalıntı kalıyordu bardakların içinde falan. Böyle parlatmıyormuş gibi oluyordu. Ama A yüz birinkinde hiç öyle bir sorun yaşamadım. O yüzden memnunum. Bu da uygun diye bunu aldım. Şöyle üç tane bulaşık süngeri aldım. Genelde bu bulaşık süngerlerini kullanmayı seviyorum. Diğer e, sarı olanlar sevmiyorum. Böyle lazım olursa diye evde duruyor ama. Yine çok çok memnun oldum. Benden görüp e, alıp deneyenler, memnun kalan birçok arkadaş oldu. Bu bez A yüz bir'den alıyorum. Bunu üçlü on lira. Gerçekten çok memnunum. Böyle ocağı falan kurulamama gerek kalmıyor bununla silince. Mutfak dolaplarını da öyle siliyorum ben. İz kalmıyor benim dolaplarımda. Yine bu bezden aldım. Genelde alıyorum mavisini kayınvalideme, işte Sema o bu derken bitiyor. Yoksa o kadar kullanmıyorum ben. Şöyle karbonat aldım. Temizlik yaparken kullanırım diye. Poşet klipsi diye geçiyor değil mi? Ha.
Evet.
Şöyle poşet klipsi aldım. Evde vardı ama Rüzgar daha geçenlerde iki üç tanesini kırdı. Lazım oluyor diye yine bir paket aldım. Şöyle kendime e, makyaj temizleyici aldım. Bunu da A yüz bir'den aldım. Fiyat otuz lira diye hatırlıyorum. Emin değilim. Bunun daha önce sarı olanını kullandım ben. Şurası sarı renkti. Ama e, o bende sanıyorum ki yağ bezesi yaptı. Normalde bende olmaz ama şuralarımda falan yağ bezesi yaptı diye düşünüyorum. Bu sefer de bunu aldım. Bir de şey yazıyor. Kontak lens kullananlar için bile uygundur diyor.
Benim gözlerimde de lens var. Dereceli. Benim gözlerim bozuk. İlk defa duyuyordursunuz belki ama bunda da onu görünce bir de mavi kantaron çiçeği suyu diyor. Bu sefer bunu alayım deneyim dedim. Şöyle limon aldım. iki, dört, beş tane. Kestane aldık bugün yılbaşı gecesi. <laughs> Dedik bir kestane alıp kestane yapalım. Çok eriydi ama yine de dayanamadım. Kestaneyi gerçekten çok seviyorum. Bakayım bir kilo mu? bir kilo iki yüz gram gelmiş. Rüzgara çilek aldık oğluşuma. Kilosu otuz liraymış. yedi yüz gram çilek almışız. O patlıcan çok çok pahalanmış. Dün BİM'de dokuz liraydı kilosu. Bugün Adagros'ta kilosu altı liraydı. bir kilo dört yüz gram gelmiş. <laughs> Yani dört beş tane dedim ama şu kadar bayağı tutmuş. Çünkü patlıcanlar iri. Az bir şey de kivi aldım. Rüzgar kivi yer mi bilmiyorum ama yumuşaklarını seçtim özellikle. Şurada suyu akmış. Bayağı yumuşağını seçmişim. Ezilmiş. Elime neyse. Muzun kilosu çok ucuzdu. yedi liraydı. Ee, iki kiloya yakın muz almışız. Rüzgar bayağı muz tüketiyor. Oh, şöyle bir pasta süsü aldım. Puding yaptığımda üstünü süslemek için. Sonra çekirdek aldım şöyle. Taze çekilmiş Türk kahvesi aldım. Türk kahvesini aldığım yerden şöyle kreminlerden aldım. Bir tane şöyle e, küçük çöp poşeti aldım. E, tezgahın üzerinde kullandığım çöpte kullanıyorum bunu. Ayaklarım uyuştu. Bunlar eşimle oğlumun işi. Bunu fazlasıyla yiyorlar bunu. Soslu fıstık cips aldık. Soslu kaju. Şöyle kendim biraz aşağı indirirsem. Şöyle bayağı bir e, eti puf aldık. İki paket Hindistan cevizi aldım. E, sultan sarması yapacağım. Onun için evde de vardı ama bayağı gidiyor malum. İki paket de böyle aldım. Bunu kendim aldım. Beypazarı kurusu. Ben bunu çok seviyorum. Çayın yanında yerim diye. Beypazarı kurusu aldım. Yine Rüzgar'ın bonibonları. Şöyle çiziviç aldım. Çayın yanında yeriz diye. Dört tane et kraks. Yine Rüzgar ve babası.
Şu A yüz bir'de kasa önünde indirimdeydi. Ee, orada çalışan çocuk da böyle eşimle bayağı samimi. Onun hatırına eşim bunu almış. Bunları ben aldım. Bunları seviyorum. Rüzgarla yeriz diye. Malum dört günde evdeyiz. Bunu da Rüzgar yiyor ara ara. Eşim de bayağı yiyor. O yüzden bayağı cips aldık. Şöyle üç tane metro çikolata aldım ben. Yine kahvenin yanında biri de Rüzgar'ın yerse diye. Yine böyle cipsiler. Tabii hepsini böyle bir günde yenmiyor. Biz genelde alışverişimizi aylık yaptığımız için böyle, e, ıvır zıvırlar da aylık olarak düşünerek alıyoruz. Ama yine gün içinde alınıyor. Şöyle bir tane balık kraker aldım. Rüzgar mutlu olsun diye Adagros'tan şeker almıştım ama oğlum uyuyor bu arada içeride. O uyanmadan video çekeyim dedim. Şöyle altılı su aldım, arkada görüyorsunuz. Bir koli de yumurta aldım. Yumurta kaç lira? yirmi beş,
yirmi beş, yirmi dört doksan.
yirmi dört doksan yumurta. Başka da inşallah unuttuğum bir şey yoktur. Alışverişim bu şekilde. Şimdi bunları yerleştirmek lazım. Ama yeni yıla böyle iş yaparak girmek istemiyorum. Saat şu an on. Ee, biz bunları yerleştireyim diyene kadar on bir olur. Ondan sonra bir çay demleyeyim o arada. Oturup çay içeriz. Şimdi kapatayım. İş bizi bekler, seni de bekler. <laughs> Ha, ne kadar tuttu bu arada? Fişler. iki yüz doksan yedi lira Adagross tuttu. Zaten deterjan kısmının çoğunluğu oradaydı. yüz seksen lira A yüz bir.
Evet.
yüz seksen lira A yüz bir tuttu.
yüz seksen A yüz bir tuttu.
Tamam.
Tamam.
Niye böyle yaptın değilmiş gibi.
Bir an yanlış hatırladım.
Ee, bin iki yüz elli mi tuttu?
Evet, iki yüz elli.
Toplam
yedi yüz yirmi beş civarı falan.
yedi yüz yirmi beş liralık market alışverişi yaptık. Ivır zıvırı çok aldık ama aylık aldığımız için gün içinde daha şey oluyor. Biz aylık alıp eve koyuyoruz. Hayat pahalı. Aslında aldığımızda bir şey yok. Ee, daha çay falan hiçbir şey almadım, salça. Onlar öbür aya, öbür ay eşimin yüklü bir market alışverişi bekliyor diyebilirim. Sizinle en son, e, yaptığımız alışverişi gösterirken görüştük. Sonrasında, e, aldıklarımızı yerleştirdim. Rüzgar zaten geldiğimizde uyuyordu.
Saat on ikide de hala uyuyordu. İnşallah bütün yıl uyuyarak geçiririz. Beni yormaz. Bizim uyku sorunumuz çok fazla. Ben de aynı Rüzgar gibiyim ona diyorum ama ben de geç yatıyorum, geç kalkıyorum. Neyse işte bayağı uzun sürdü. Saat on ikiye çeyrek falan vardı. Anca bitti yerleştirme işi ama yine de işte halıyı gırgırla falan derken saat on ikide havai fişekler atılırken ben, e, koşturuyordum. Sonrasında çayımızı içtik, oturduk falan derken biraz telefonla konuştum. Saat gecenin yarısı oldu. Ee, sizlere de buraya veda etmek için geldim. Umarım, e, iki bin yirmi yılı, iki bin yirmi bir yılı hepimiz için hayırlı olur. E, iki bin yirmi yılını aratmaz diyeyim. Hepimize sağlık, huzur, mutluluk diliyorum. Benim için aslında iki bin yirmi yılı ne kadar, her ne kadar kötü olsa da, e, sizleri kazandım. YouTube'a video çekmeye başladım. Elimden geldiği kadar ilerledim. İnşallah daha da ilerleyeceğim. O yüzden bana uğurlu geldi diyeyim. İnşallah iki bin yirmi bir yılı da öyle olur. <sighs> Sizlere de burada veda edeyim. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer, e, ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.